Gerçek şövalyelerin görevidir.
Oğlum. Uaa! Bum.
Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümden hepinize selamlar. Bugün Tigreal oynayacağım.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Şafak Savaşçısı, Karanlık Muhafız, Para Babası Tigreal. Hızlı katılda rastgele bir takım buldum. 5 giriyoruz şu an. Karşıdaki MCL şampiyonu attı. Haftalık şampiyon. Bu hafta sonu yani cumartesi günü sezonluk şey var. MCL. Çok zorladık. Ona katılacağım. Bakalım ne olacak.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Gel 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 gel. Ben bu çocuğu biraz kastırayım derken.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Tamam, saldım bir de. Bazen nefesimi tutmam gerekiyor arkadaşlar. Söylemiştim size.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Clint fazla öndesin. Benim oyunum 4'te başlıyor.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Bakalım fiskeyle şuna bir oyun yapabilirim belki. Karşı ADC'ye. Ama yok. Arkalayabiliriz onu.
Her şey imparatorluk için.
Dur, arkadan çıkaracağım. Hop. Güzel. Dızla buradan. Ne dızlayabiliyorsan dızla. Karşı ADC'yi düşürdük. Onlar da bizim Dyrroth'u düşürdü, XP'yi. Karşı maviye de oynayabiliriz aslında da onlar turtle yapacak muhtemelen, evet. Biraz hızlanalım.
Savaş yalnızca acı getirir.
Çekebiliyor musun kendine? Kovuyorum onları, güzel. Oynayacağım. Boom. Gelin lan buraya. Yat aşağı. Zıpla bakayım sen de. Misilleme açtı. Güzel. Bizim Harit'i çıkarmış bu aradan. Devam et. Verdim slow'u ama
Biz masumların kalkanıyız.
Angela girdi ona son anda. Birazcık çıkalım buradan. Ayaz'la devam edeceğim.
Bu çekiç Büyük bir savaşçının en değerli mirası.
Bizim çocuk mavisini falan alsın gelsin. Çok zorluyorsun.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Çok zorluyorsun.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Gözüm Roger'da sürekli. Ona bir kırmızı aldıralım. Ardından beraber şeye gideceğiz. Alta genge gideceğiz.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Şunu kes önce. Şöyle çalıya çekelim. Alışmışım ben orman keserken bütün buff'ları çalıya çekmeye.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Tank oynarken de bu huyum tetikleniyor. Şimdi ultim var, fiskem yok. Onu arkalarsam yakalarım. Sen biraz geri çekil.
Geri çekil.
Gel bakayım. Hop. Hop. Yat aşağı.
Katledildi.
Oynadım aga orayı. Aga orayı oynadım.
Katledildi. 2'de 2.
Şurayı bir yaralım artık.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Sen aç, ben bir base atacağım. Yukarı gideceğim tekrar. 5 asist var.
Bir kule yıktı.
Şimdi Turtle'a girebilir. Roger yakın. O yüzden buraya döndüm tekrar. Üste gitmekten vazgeçtim. Yalnız ultim yok.
Ulti hazır değil.
Şurayı kapatmam lazım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Nasıl çaldırdın ya?
Toplan.
Bu iyi olmadı. Ultim yok yalnız.
Seri katil.
Güzel. Aldık onun kayma skillini. Hop. Atayım mı ulti?
Düzeninin öncüsü olarak
Ulti atmayacağım. Kes bunu.
Susamış.
Ah! Ulti attı ya. Yakalarsın hadi.
2.
Verdim gizleni, yakalarsın.
zafer naralarıyla birlikte ileri!
Verdim slow'u. Yat aşağı.
Katledildi.
Çık la çık.
Arkadaşın katledildi.
Aa! Harit.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Çık çık clean çık.
Çekil.
Harit orada bedava öldü.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Onu hızlı alacaktır. Şunu hazırlayayım hemen. Gelsene la Roger. Tamam, almayacakmış.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Oo. Alt duo. Geldim, ulti yok ama.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi.
Ulti yok.
Ulti hazır değil.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Gel bakayım şuraya. Boom. Yat oğlum aşağı. Yat yat yat. Güzel. Devam edemeyeceğim. Canım yok. Fiskem olsa onları atabilirdim de.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Risk alamıyorum şu an. Fiskem de yok.
Ogus'u nasıl çektik ama. Keser o Haritonu.
Biz masumların...
Dön arkaya. Nice.
Katledildi. Bir kule
Tertemiz. Şiir gibi oynadık. Turtle 10. Roger hızlı bir turtle. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ben de o arada bir antik yapayım. Görüş mü versek önce? Dur bakayım. Buralar karışacak. Dur.
Savaş yalnızca acı getirir.
Acele etme dur. Lan çocuğu Terizla'yı Dyrroth'un ultisinden çıkardık ya. İnanamıyorum.
Arkadaşın katledildi.
Kes artık. Kes artık.
Yer yok.
Allah Allah. Lan hadi.
Biz ölümün kendisi.
Ya dyrroth.
2'de 2.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Üf, kesersin onu. Geleceğim desteğe. Ha şöyle ya. Delirttin oğlum beni ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bir base atacağım. 10 asist var. Clint güzel kasmış artık. İlk geng'i onu atmıştık ya. ADC'ye gengin önemini görüyorsunuz.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
O da yazıyor zaten. Beni tik bozdu. Ultiden çıkardı adamı. Gel maviyi de al.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenim.
Bir görüş vereceğim bizimkilere. Ultim hazır. Fiskem hazır.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Oynuyor muyuz? Gel oğlum buraya. Yakaladım seni. Yat aşağı.
Katledildi.
Kaçmanız lazım çocuklar. Gizlen attım ama. Güzel. Ondan asist alamadım. Terizla'dan. Yani birinci skillim değilse bir asist daha yazacaktı bana.
Gerçek bir adam asla saklamaz.
Ben tanklıyorum. Çık. Devam etmeyelim buraya. Şimdi Clint alta döndü.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Dyrroth da buraya itsin. Bir de parlak yapacağım. Ölümsüzlüğe şu an gerek yok. Belki diğer item.
Her şey imparatorluk için.
Gör burayı, gör burayı. Gör burayı. Kimse görmediği için ben de ulti atmadım oraya. Moskov'u görmemiz lazım.
Buraya kadar.
Zıpla bakayım ona. Ya yat aşağı diyeceğim de. Gel sen şöyle hop.
Yardımına gerçek
Atmam lazım ya. Kaçacak yoksa bu birinci skilliyle. Değer değer. Ulti ona değer.
ışık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Güzel. Çıkaramadım onu.
Buzlar içinde kalsam bile
Çıkmamız lazım.
Takımın bir kule yıktı.
kalbimin sıcaklığı her daim sizin için.
Can da yenileyemiyorum ya şu an.
Takımın bir
O yüzden base atacağım. Ultim yok zaten.
Ile birlikte
Yapma onu işte, yapma bak. Çıkıyoruz da.
buraya kadar.
Of. O da gidecek gibi. Güzel kaçtı. Şu kulenin patlamasını alamadık daha. Bir lord yapsak nasıl olur? Ama eksiyiz. Gel gel. Roger biz ikimiz alırız gel. Ben girmezsem kimse girmeyecek.
buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Gel sen bir başla şuna. Ben görüş vereceğim. Oğlum yakın dur hadi ya. Kurda dönüş bir şey yap.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Çıkıyorum ben. Oğlum. Uaaah! Bum.
Düşman katledildi.
Çıktım. Ölmem.
Takımın 2'de 2.
Güzel. Oğlum cana bak.
Rakipsiz.
Ya şuradaki falez gözü var ya, ışınlanma. O bozdu benim ultiyi. Fiske işlevi gördü orada.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli.
Eline sağlık. Biter mi? Üstte minyon var ama. Mid'den de geliyor gerçi.
Zafer naralarıyla birlikte
2 saniyeye doğuyor Amon. Bakalım defleyebilecekler mi? Yok. Bizimkiler kule fokus. Tertemiz. Tertemiz. Elinize sağlık. Arkadaşlar Tigreal'da böyle. Açıkçası tam doymadım desem yeridir. Bu maç biraz kısa sürdü. Ben bir maç daha atacağım Tigreal'la. Bu maç dursun. Bir maç daha çektiğimde bunun üstüne eklerim. Görüşmek üzere. Yeniden selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen maç MVP almak nasip olmadı.
imparatorluk için.
Bakalım bu maç olacak mı? Karşı bu arada 5 tank banladı ban ekranında. Kısa süreli bir şok geçirdim. Bildiğin Akai'dir, Kufra'dır, Hylos'tur. Gerçi Hylos'u karşı aldı. Devam et. Devam et. Kaçamaz. Güzel. Çıkalım. Carmilla'ya oynar mıyız?
Saldır! Özür dilerim.
Oynarım Carmilla'ya. Bekle, gireceğim ona.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Gel bakayım.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Vur. Nice.
Katledildi.
2 kill var. İkisinde de katkımız var.
Sen dızla burayı.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Çok oyalanmayacağım. Asist almam lazım. Şimdi ver bakalım bir Ayaz. Şunu çıkarabilir miyim? Ah be, Harley devam etseydi oynardık buna da. Gör burayı Harley.
Toplan!
Gör burayı.
Takım arkadaşın katledildi.
Gör beni. Ultin yok değil mi daha? Tamam, çık. Şimdi Roger'a redini hazırlayalım. O ne la? Orada biri mi var? Böcek oraya gittiğine göre orada biri var. Hylos varmış. Ben alta gank atacağım. Gerçi Roger'la mavi alıp kaplumbağaya da girebiliriz.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Sen al bunu. X hazırlıyor. Gel.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Turtle'ın canı var da. Giriyor muyuz? Devam, devam, devam. Boom.
Yer benim meskenim.
Sen bir yat.
Takım arkadaşın katledildi.
Gör burayı. Hylos ne yapıyor? Koydum slow'u.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Devam etmeyeceğim ona. Ya şurada maviye girmemiz gerekiyordu. Roger gitti direkt Turtle'a girdi ya. Orada bir hata yaptı.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Canları ben alayım. Geliyorum o karma. Onlar da altı oynuyor. Bak burayı düşürmemiz lazım. Ya da şu Turtle'ı alalım. Yine arkadan çıkarabilirim onu.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Carmilla'yı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Boom.
Yardımına gerçek bir...
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun sen? Gel.
Düşman katledildi.
İlla ulti attıracaksın bana ya.
Katledildi.
Atmasam kaçardı bu arada.
Katledildi.
Döndüm artık, ben Clint'le oynayacağım. Şuradalar. Şimdi Roger red'ini alsın. Yin burada. Mavisine döndü. Hylos geliyor. Alır mıyız bunu?
Biz masumların kalkanıyız.
Gör burayı. Roger gör burayı. Roger'ın üstüne kovaladım da. Devam.
Hiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Nice.
Güzel güzel, fena değil. Geliyorum oraya. Lan yeter mi hasar? Nasıl yetmedi o?
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin
Nasıl yetmedi o? Yat aşağı lan yat.
sizin için olacak.
Son tamamlayıcı. Hylos'a dikkat.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Hylos gelirse geri çekerim onu da. Kim kesecek?
Ucunda ölüm olsa kimse demir irademi
Aha, bir mavi. Harley gör burayı ya.
Toplan! Takımın bir kule
Altı oynamayı tercih etti.
Geri çekil. Düşman katledildi. Kana susamış.
Bum. Atmak istemiyorum ultimi ya.
Dedildin.
Yani Hylos'u ultilesem bizim adamlara yaklaştırmış ve bu enerji alanından zarar görmüş olacaktı bizim takım. O yüzden ben doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Arkadaşın katledildi.
Yeni gören var mı?
Toplan! Kana susamış.
Yeni gören var mı? Fiskem yok. Ultiledi, kesemez onu şu an. Çıkar çıkmaz iteceğim.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Güzel. Onu da alır o. Onu da alır. Gizlen de basarım hatta yetişemezse. Nice. Arkadan çıkarabilir miyim Hylos'u? Geldim. Hop. Yakaladım.
Şey
Şimdi çekebilirim bak. Şimdi çekebilirim. Çünkü kimsesi yok. Bastır oğlum. Yat aşağı. Açtık burayı da.
biz masumların kalkanıyız.
Tigreal'la kule açmayan da ne bileyim. Mavisi ne durumda? 10 saniye. Fisken var da ulti yok ya. Bu ikisi çok güzel ikili.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Yani Tigreal'ın temel kombosu diyebiliriz. Tabi Fiske'yi ikinci skill'le de komboluyorlar. Öyle de çok güzel oluyor. Yin gelirse yakalarım onu.
Yalnızca acı getirir.
Düşman katledildi.
Ya direkt öyle giriyorsun da bak.
Kanın Yerde zaferden bahsedilir.
Of, yoruyorsun beni Roger ya. Güzel. Oğlum ben o kadar kastığını bilmiyordum lan senin. Dikkat. Toplanmalarını bekliyorum. Ne yapacağım? Beni mi keseceksin Hylos? Gel buraya. Yat bakayım.
Katledildi.
Gel buraya sen de. Gizlen basacağım bizimkilere. Kaçtı Beatrix.
Ucunda ölüm olsa bile kimse
Tuttum. Vur artık şuna. Beni almasın ultiye. Güzel.
Takımın katletti.
Zorlamayacağım.
gerçek bir adam asla saklanmaz.
Carmilla çok hızlı ya. Yakaladı beni muhtemelen. Şöyle bir şey yapsak. Uf, zıplatamadım. Gerçi canım azdı zaten. Risk alınmaması gerekiyordu orada. X görmen lazım senin burayı. Çok güzel. O da öldü. Beatrix'i de Harley kesiyor. Kesemiyor mu yoksa? <laughs> Ohohoho! Alev atışıyla tokatladı ya Beatrix'i. Olan X-Borg oldu.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Lord'a çok var daha. Bir dakikadan fazla. Şimdi şu Hylos çok önde duruyor. Takım arkadaşları olsa da olmasa da. Yine almış yine bizim çocuğu ultiye. Güzel. Hop. Carmilla geliyor. Üst 2. Toplansanız bir şeyler yaparım buraya.
İnancımız her karanlığı aydınlatır.
Gel buraya. Kes onu da Roger. Tamam. Tamam.
Bir kule
Olay bu. Gel bakayım buraya gel. Nereye kaçıyorsun sen ha?
Olarak
Verdim slow'u, yat aşağı. Açar mıyız buraları? Kalkanı yok buranın. Açabiliriz.
biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Güzel.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Şimdi şöyle bir şey yapsam. Dur bakayım. Beatrix'e fokusum. Ama ultim de 8 ya. Minyonumuz varmış.
İmparatorluğun olduğu yer.
Şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Hadi bana müsaade. Goodbye. Vazgeçtim. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Şafak muhafızı geri döndü. Güzel.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Ben tanklayayım onu, gel. Neyse, onun sıçraması var zaten Roger'ın. Biter mi? Çekelim şunu şöyle. Vur oğlum.
Gerçek bir şövalye asla hayır demez.
Yat aşağı. Verdim gazı. Burayı açalım. Oğlum şu canla çektiğimiz çileye bak ya. Atalım artık bir base. Hak ettik. Base'i hak ettik. Like hak ettik mi? Size kalmış.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Harley sattı. Bir lordumuz var ama 12'yi bekleyelim.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
12, 12.
Geri çekil.
Çık la.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Şuna bir slow versek. Tutmayacağım. Fiskem yok. Fiskem olsa üçünü de tuttum.
Eltiler bir gün geleceklerini
Allah! Oğlum erittiler lan lokum gibi. Çıktı ama. Kesti ama çıkamayacak. Clint'in hasarı güzel. Lordumuz gidiyor. Muhtemelen bitmeyecek. Carmilla doğacak o zamana. Tamam. Beatrix öldü. Sür artık sür. Clint sürmen lazım aga, baksana ya. O full can lordu salıyorsun he.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Roger Red'e dönecek. Hazırlayalım.
Savaş yalnızca acı getirir.
Önceden bu ikisini toplayabiliyordunuz yan yana. Roger gelmiyor mu? Bana mı öyle geldi? Tamam, saldım. Ben niye düşünüyorum ki? Şimdi bir oyuna oyun bitecek artık.
Biz masumların kalkanıyız.
4 kişiyi falan toplamayı amaçlıyorum. Gizlen basıp. O yüzden sabırla bekleyeceğim. Şurada. Açıl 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 açıl. Gelecekler şimdi, izle. Herkes gelecek şuraya.
Düşman katledildi.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Oynuyor muyuz? Bu ikisine nasipmiş artık. Bum kardeşim. Yat aşağı. Olay bitti. Tek ulti 3 kişi pert. Pardon 4 kişi diyecektim. Minyon yok. Üstten çağıralım hemen. Alttan da geliyor minyon. Nice hocam. Bu maçta böyleydi arkadaşlar. Umarım Tigreal'ı sevmişsinizdir.
Senenin kendisiyim. Son
Ah be, o kill bari bende kalsaydı. Arkadaşlar Tigreal da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse lütfen bir like'ı çok görmeyin. Abone olursanız da ne mutlu bana. Yarınki farklı bir Hero'da görüşmek üzere.